Sen de, şey, ağabeyimle... Ağabeyimle... Biraz daha... Çok güzel oldu, boks aylarında. Evet, gelin, gelin, nerede? Ağabeyimle... Ağabeyimle... Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Güzelce gel. gel. Abi, gel. gel, gel. Beşiktaş maçına e, takımca yaptığımız çift antrenmanlarla başladık. E, hazırlıklarımız gayet iyi şekilde gerçekleşti. Cuma günü de e, galip gelip e, bu galibiyeti hem taraftarımıza hem camiamıza hediye etmek istiyoruz. Şu an maçta gayet iyi şekilde hazırlandığımızı dediğim gibi söyleyebilirim. Hem psikolojik hem fiziksel olarak da e, ekstra antrenman, özel antrenmanlarımızı da gerçekleştirdik. Ta, e, tamamen Cuma gününe odaklanmış durumdayız takım olarak. Ünümüzde taraftarımızı oynadığımız e, hiçbir maç için zor diyemem. Bizi desteklemelerini e, son ana kadar skor ne olursa olsun desteklemelerini istiyoruz. E, yeni yıla ilk maçta galibiyetle gelip hem taraftarımızı hem de dediğim gibi camiamızı mutlu etmek istiyoruz. Gribiş ile çok iyi anlaşıyoruz. E, ona da buradan tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendisinin de sağlık durumuyla alakalı genel e, daha bugün konuştuk. E, i̇yi olduğunu belirtti. Arkadaşlık olarak, şey olaraktan gayet pozitif bir birisi olduğunu söyleyebilirim. İletişiminde, iletişim kurmanın da kolay olduğunu söyleyebilirim kendisiyle. Rize Spor her zaman üst sıraları hak ediyor. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Tabii ki dinçli, çıkışlı performanslarımız oldu. Ama tamamen odaklandığımız konu ligin sonu. Ligin sonunda Rize Spor'u en üst sıralarda, en üst sıraları hedefleyen ısrarlı bir takım olma profilini sunmak istiyoruz taraftarımıza, camiamıza izleyenlere de e, futbol açısından da keyif vermek istiyoruz. E, biz buna maç maç bakabiliriz. Hocamız da söylüyor. E, maç maç bakıp e, o şekilde galib, galibiyetler e, taraftarımıza bütünleştikten sonra geleceğini düşünüyorum. E, onların desteği bizim için çok önemli. E, maç maç bakıp bütün maçlarda en iyi sonuçları aldıktan sonra inşallah gerçekleşeceğini düşünüyoruz.